Direkt bu sefer videoya Göksu Nehri'nden başladık. Volkan hocamı bekliyorum. Gelir gelmez tekneye geçeceğiz. Hızlı bir şekilde Boğaz'a geçmeyi düşünüyoruz. Lüfer ve palamutun olduğu söyleniyor Boğaz'da. Bakalım bugün şansımıza neler gelecek. Yoksa istavrit tutup geri mi döneceğiz? Hep beraber bunu izleyip göreceğiz artık. Bakalım. Sizler de bizi takip etmeyi unutmayın. Teknenin olduğu alana geldik. Volkan Hoca geldi. Tentelerimizi komple açacağız teknede. Ve balık avı için hazırlanacağız. Macera devam ediyor. Tüm hazırlıkları tamamladık. Şimdi ipimizi çözüyoruz. Çıkış için hazırız. Ön taraftaki ipi benim çözmem istendi. Şimdi onu çözeceğiz. Burayı biraz gevşetip şu ipi, tabi hem ipi çözmeye çalışıp hem video çekmek biraz sıkıntı oluyor. Arkadaşlar. Gemi bende. Tamam hocam, tutuyorum, tekne bende. Evet arkadaşlar, ipimizi çözdük. Şimdi buradan yavaş yavaş yola çıkacağız. Yine bu hava biraz kapalı. Kapalı havada bir ilk önce palamutu denemeyi düşünüyoruz yine. Bu sene kapalı havalarda güzel palamut aldık çünkü ama çaparımız kopmuştu geçen hafta. Yaşanan talihsiz olaydan dolayı. Volkan Hoca yeni çapar yapmış.
Volkan hocamız yeni çaparisi burada. Volkan hocamız burada. Geceden beri uyumamış.
Vallahi
Gece yemliğe gitmiş Volkan Hoca.
2 saat uykuyla duruyorum.
Ama yine bir balık aşkından dolayı Emrah hazırlan gidiyoruz dedi. Şimdi de palamutu deneyeceğiz sabah.
Abi Emrah hiç sevmez böyle şeyleri.
Ben hiç sevmem balık tutmayı tabii ki.
Hiç sevmez. Kolay gelsin.
Yeni çaparımız da burada arkadaşlar. Bakalım bira bismillah dedik. Yavaş yavaş yola koyulduk. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kahvaltıda öyle lüks bir kahvaltı yok yani. Çaylar, açmalar ve Volkan hocam ve bugün iki kişiyiz bu arada. Bünyamin de yok avda.
Benim aklı burada.
Bünyamin'in aklı burada ama maalesef kendisi burada yok. Bugün biz avlanacağız artık, Bünyamin'e video atarız. Yavaş yavaş şu güzellikten yine usulca boğaza doğru yol alıyoruz. Çıkar çıkmaz zaten inşallah güzel balıklar yakalarsak tekrardan kayda gireceğiz. Umarım güzel balıklar bugün alır ve sizlerle paylaşabiliriz. Evet, Boğaz'da ufaktan yolculuğumuz başladı. Yine Boğaz her zaman gibi harika. Hava biraz soğuk. Biz de çaparımızı salmaya başladık. Bakalım inşallah balık alabiliriz.
Aha. Şimdi bugün de ama gidip şey yaparsam parayı bir fazla. Allah gelir. Sana göre balık bırakır böyle şey yaparım.
Evet arkadaşlar, çaparımızı saldık. Şu an sağ tarafımız Bebek, sol tarafımız Kandilli Burun dediğimiz kısım. O hattayız. Tam Boğaz'ın göbeğindeyiz. Çalışmalara başladık. İnşallah bize palamut rast gelir diyoruz. Gelir gelmez bu güzel görüntüleri de sizlerle paylaşacağız. Evet, yine yanında usta bir balıkçı abimiz var, Ali Hilal abimiz. Güzel avlar yapar kendisi Boğaz'da. Boğaz trafiği de bir yandan akıyor. Bir yandan yine palamuta saran ufak bir tekne. Ali abim de palamuta dolaşıyor. Biz de palamuta dolaşıyoruz. Hep birlikte palamutun peşindeyiz. Umarım alabiliriz. Vuruyor gibi oldu ama bir heyecan yaptım ya. Ama alamadım. Alış olduğu an kayıttayım tekrardan. Şöyle şu güzelliği tekrardan size göstermek istiyorum.
Yanımızdan şu yük gemisi geçti. Bu gemi hayvan taşıyor. Ve şu an biraz etrafı tezek kokusu kapladı. Ben de diyorum boğaz niye bu kadar kötü kokuyor? Meğersem yanımızdan geçen bu yük gemisi canlı hayvan taşıyormuş. Büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar. Onu da yakından görmüş olduk. Sizlere de göstermek istedik. Sağdaki büyük yük gemisi boğazdan geçiş yapıyor. Solunda görmüş olduğunuz kırmızı tekne kıyı emniyete ait. Kıyı emniyet ona rehberlik yapıyor. Tabii bunun karşılığında ücret alıyorlar. Bazı tekneler rehber istemeden, kendi başlarına kılavuz, daha doğrusu kılavuz istemeden geçebileceklerini söylüyorlar ama genelde çoğu tekne boğaz dar ve zor bir yol olduğu için yanlarındaki soldaki ufak kırmızı kıyı emniyete ait tekneyle birlikte bir kılavuz kaptanla eşliğinde boğazı geçiyorlar. Bu görüntüyü de sizlerle bu şekilde paylaşayım dedim. Bir dipnot olsun, genel bilgi olsun. Bize de rast gelsin. Arkadaşlar palamutu bıraktık. Volkan Hoca ile birlikte Çinekop'a döndük. Volkan Hoca Çinekop çaparı sattı. Bakıyoruz şu an var mı balık? Çinekop çaparısını attık. Balığı göremiyorum ben.
Ben de göremiyorum. Bakmadım şöyle.
Aşağıya bakmadık balık var mı yok mu?
Bakıyorum aşağıya. Bakıyorum aşağıya bir balık var ama. Ne yok? İstavrit. İstavrit.
Ne geldi hocam?
İstavrit.
Çinekop çaparısına istavrit mi geldi hocam?
Hayır. İstavrit.
Bakalım bir. Biri istavrit diyorsunuz. Çinekop çaparısına istavrit geldi arkadaşlar. Palamut artık boğazda son demlerini yaşıyor diyebiliriz. Biz de artık ya Çinekop'a mı gitsek, İstavrit'e mi gitsek, Palamut'a mı gitsek aradayız. Sabah bir palamut denedik, olmadı. Şimdi öğle vakitleri, öğle vakti de Çinekop'a döndük.
Yani seçeceğiz.
İlk balığımızı aldık bugünkü. Evet arkadaşlar, mevzunun sonu istavrit Çinekop çaparisine döndü. Biz de ufak oltalarımızla
Topla.
şöyle oynaya oynaya başladık. Arkadaşlar bir yandan sarıp bir yandan tutup video çekemiyoruz ama şöyle göstermek istedim sizlere. İstavritleri almaya başladım. Güzel istavritler geliyor. Şöyle şöyle. Boyları harika. Yavaştan kovaya da atmaya başladık. Devamları gelecek inşallah. Evet, Volkan Hoca'yı da istavrite döndürdük. Şöyle 3 tane daha güzel istavrit aldık. Şimdi Volkan Hocam da hemen çaparisini salıyor.
Baktım Emre alıyor. Kıskandım.
Ufak ufak balıklarımız burada oynuyor. Balıkların boyları gayet güzel. Volkan Kaptan'la istavrit avına devam. Hava soğudu beyler. Beyler ve bayanlar daha doğrusu. İstanbul'a kış geldi artık. İstavritlerimiz kovada. Biz şimdi oltamızı tekrardan suya indireceğiz. Ya, oltayla çekme anlarını çok çekemiyorum. Çünkü bir yandan oltayı sarıp bir yandan kamerayla çekemiyoruz. Bu yüzden kusura bakmayın iki kişi av yaptığımız için. Bu video biraz böyle olacak. Ama balıklar gayet güzel. Devasa bir gemi. Evet arkadaşlar, istavritler gelmeye devam ediyor. Şöyle bir 4 tane güzel istavrit aldık. Eşek olmuş bunlar ama biraz. Kaba tabirle.
Oh, çok güzel biniyor.
Volkan Hoca keyiften coşuyor şu an.
Harika biniyor. Bakar mısın?
Kovalar doluyor. Evet, istavritlerle kovamız dolmaya başladı. Boylar harika. Güzelliğini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Her güzel o şey olduğu gibi. İki kova da dolmaya başladı. Volkan Hoca çalışıyor. Ben oltamı astım ama. Şöyle göstermek istiyorum tabii. Çapari dolanmış. Aksilikler de yakamızı bırakmıyor. Şöyle iki balık, alttaki hatta çinekop. Altta da bir tane çinekop gelmiş.
Gördün mü?
Aynen.
Aa.
Altta da bir çinekop geldi. Evet, kırlangıç balığı yakaladık arkadaşlar. Güzelliğe bakar mısınız? Volkan Hocam gerekeni yapacak şimdi ona. Şöyle ben yan açıya geleyim hatta, siz onu.
Bu balığı mutlaka salmalıyız arkadaşlar. Bu balık biraz 1 kilo, 1,5 kilo, 2 kilo olur.
Şöyle göstereyim hatta.
Çorbası mükemmel olur. Oradan
Şöyle ben bir su açısına geçeyim hocam.
böyle bakarak şuna dikkat et.
Siz şuradan yollayın o arkadaşı.
Sakın sakın lütfen şey yapmayın. Hadi bakalım. Buyurun gel.
Hop, görüşürüz. Evet, kırlangıç balığımızı da saldık. Limit altı balıkları salalım arkadaşlar. Geleceğimiz için salalım. Evet, Volkan Hoca ile tekrardan istavriti bırakıp dedik ki eve dönmeden bir palamutu bir daha deneyelim. Hava biraz bayağı bozdu, daha doğrusu. Biraz değil, bayağı bozdu. Bir umut dedik, belki balık akar dedik Karadeniz'den aşağıya doğru. İstavritlerimiz şu durumda. Boy boy güzel istavritler var. Bir iki tane de çinekop aldık. Şimdi devam ediyoruz. Yavaştan yol vereceğiz. Çaparın açılmasını bekliyoruz. Radarda da ufak bir şeyler yazıyor. Bakalım kısmetimize neler var. Bu arada kayıtta değilken istavrit çaparımıza bir balık atladı. Bedeni de koparıp gitti hatta. Ya lüferdi ya palamuttu. O aksiyonda yaşadık ama bu anları size kaydedip yansıtamadık. Onun için de kusura bakmayın. Evet. Palamutu alacağız dedik. Aldım. Volkan Hoca'ya verdim şimdi. Volkan Hocam sarıyor. İnşallah getirebileceğiz. İki vuruş aldık. Kaçtı iki tanesi. Bu üçüncü denememizde. Üçüncü de aldık dedik. İnşallah kaçmaz. Çıkarabiliriz.
Çok güzel kaçmış saldım.
İyice bir tasma aldım. Kaç tanedir hocam? 2 var mıdır?
Vardır.
İnşallah 2 varsa bir hedefimiz vardı. İstavrit tuttuk. 2 tane de palamut tutarsak dedik.
Az gaz ver. Çok az, çok az gaz ver.
Çok hafif gaz dedi Volkan Hoca. Öyle biraz arka açık alacak kamera ama yapacak bir şey yok.
Bak Emrah sus.
Biraz dalga var diye sağlı yaptım. Şimdi sola yapıyorum hocam. Etrafta temiz.
Kes bir gaz.
Etraf temiz hocam.
Ha?
Rahatça sarabilirsiniz. Önümüz arkamız temiz. Gelen giden yok. O arada güzelce bir sarıp
Dur güzel basıyor.
o arada güzelce bir balığı çıkarırsak kazasız belasız Bismillah deyip
Güzel basıyor. Balığı da çıkartalım.
şöyle aynayı görmeye çalışacağım ama
Az bir şey gaz ver. Çok az. Rölanti, rölanti de.
rölantideyiz.
Gaz ver. Çıkamıyorum. Gördüm. Görmedim.
Rölantiyi aldım.
Gördüm.
Bir tane mi?
Bir tane gördüm.
Haydi bismillah deyin hocam.
Bir tane, bir tane.
Ama güzel çocuk.
Güzel.
Güzel bir çocuk aldık. Palamutumuzu da aldık. Atın hocam oraya. Oley. Başka var mı?
Ver gaz, ver gaz. Tamam.
Evet arkadaşlar. Balığı aramaya devam ediyoruz. Bir tane palamutumuzu aldık. Daha önce 2 vuruş aldık. Balık tam çekerken kaçtı. Üçüncü balığı çıkarabildik. Volkan Hoca çalışıyor. Palamut kovada, istavritler kovada. Biz aramaya devam ediyoruz.
Oradan
Dümende devam ediyoruz. Bu da penceremin manzarası. İstanbul Boğazı bir farklı güzel arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. Dünyanın bence en güzel yerlerinden birisi. Hani Avrupa'yı da az çok gördük. Öyle söyleyeyim. Ama her zaman İstanbul'un yeri ayrıydı benim için. Şimdi bu güzel manzaralarla sizler de eşlik ediyorsunuz bana. Az önceki parçada da size bahsetmiştim. Kıyı emniyet geçiyor. Burada kılavuz kaptan bulunuyor. Büyük geminin boğazdan rahatça çıkabilmesi için kıyı emniyet eşliğinde içinde kılavuz kaptanla o kaptanı yönlendirerek buradan rahat bir şekilde boğaza çıkmasını sağlıyor.
komple bozuldu böyle.
Arkadaşlar çok kayda giremedik. Hemen bir ikinci palamutu aldım. O ara hemen Volkan hocama teslim ettim. Martılar önümüze saldırıyor. O hatta bir git gel yapacağız. Hocam nasıldı?
Şey, ama nasıl bir dönüş yaptı?
Dönüş iyiydi ama öğrenciniz dedi ki martılar da aldı.
Kesinlikle. Bu balık senin balığın.
Evet arkadaşlar, istavritlerimiz burada. Hop, iki tane de güzel baba palamut. Şöyle yapalım o zaman. İki tane de baba palamut var. Şöyle. Arkadaşlar, bugün de bir avın sonuna geliyoruz. Kanalı takip etmeyi, gönderileri beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bugün iki palamut aldık. Bir 2-3 kilo istavrit aldık. Sizlere gösterebildiğimiz kadar göstermeye çalıştık. İkinci palamutu biraz böyle İstanbul'daki boğaz trafiğinin yoğun olduğu bir yerde aldığımız için onu tam görüntüye kaydedemedik. İki kişiydik çünkü. Bugün Bünyamin bizlerle değildi. Şimdi Volkan Hocam çaparıyı topluyor. Volkan Hocam bir el sallayın ekibe. Biz de hep beraber şimdi çıkış yoluna doğru, daha doğrusu dönüş yoluna geçtik. Bütün hepsini sizlerle paylaşacağız. Boğaz'ın güzelliklerini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Balıkları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bir emek harcıyoruz. Siz de bu emek karşılığı gönderileri en azından beğenebilirseniz, bizi takip edebilirseniz, önerebilirseniz. Tek isteğimiz bu. Ve hepimize bütün avlarımızda rast gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Dönüş yolu. Bugünkü avı da sonlandırdık. İzleyen herkese teşekkürler.